Evet, Ali abi aldı balığı. Minik bir turna yine. Bunları salıyoruz arkadaşlar. Tut abi. Kayıttayız. Sırttan aldık.
Evet, sırttan aldık. Bu tür balıkları doğaya geri salıyoruz. Seneye tekrar tutabilmek için
Büyüsün. Lakin bu çok küçükmüş Ali abi.
lütfen böyle duyarlı olalım. Küçük balıkları salalım.
Salalım.
Yoksa salmasak seneye balık tutamayız. Arkadaşlar, dostlar. Çok mu yutmuş Sinan Bey?
Yok. Çok iyi kurtardık. Lakin sırt kancası var.
Aman kuyruğunu şey yapma da, çok özenle kuyruğunu yaptım çünkü.
Evet, Ali abi yapmıştı. Çok güzel bir balık. Balığı şimdi çekeceğiz. Çekebilirsek. Dur, kaldırma abi istersen.
İçeri alayım mı? İçeri alayım mı?
Hı. Evet, güzel bir boy. Tebrik ederim Ali abi.